Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni bir oyun, yani savaş oyunu oynuyoruz. Tabii adını açıklamada vereceğim. Yanımda kardeşim, her yere bakan Seyit var.
Merhaba arkadaşlar.
Her neyse, şimdi oyunun mantığını anlatırsamsa sadece dövüşüyoruz. Bu ne abi? Tabii abim biraz oyunu oynadığı için yok amına. Abim beni öldürmeden ben kaçayım. Şimdi buradaki arabaya bin binak. Şimdi arkaya geç. Şimdi de gidek. Vatan haini olmak böyle bir iştir. Şimdi biz evveller bir krallıymışız. Sonra ise böyle duruma gelmişiz.
Bir dakika abi.
Ne? Yine ne oldun hamsi tavası? Kafamı vurdu mu seni?
Vurdu beni. Evet.
O zaman ben olay yerinde kaçayım.
Bekle.
Beklemiyorum. <laughs>
Öldün mü?
Araba parçalandı. Şimdi. Ve abim biraz oynadı. Ben de biraz baktım. Oyunda amaç bu. En çok öldüren kazanıyor. Şimdi ben bu video boyunca 3 maç oynayacağız. Çok görürseniz devamını da, az görürseniz devamını da yaparım. Tabi bence iki maça sığdırabileceğim. Bakın ki oradalar. Şimdi onlara. Bak mesela. Böyle uçakları vuruyor. Şimdi bunun canı az. Ben bunu öldürürüm. <gasps> Düş, düş aşağı. Hiçbir yere gitmiyorsun. Düşmeden aşağı hiçbir yere bırakmıyorum. Gel lan buraya. Seyit nerede kaldı? Suyut.
Geliyorum.
Oley, helikopter düşmüş. <gasps> Pata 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 pata. Ulan bir şey de gördük ya da görmedik. O neydi? O neydi? O neydi? Bir yerden hasar geldi. Adam var. Adam var. Adam var. Adam var.
Öldün mü?
Adam var. Adam var. Azar var. Azar var. Hıyar var. Pomidor var.
Evet arkadaşlar. Bakalım abim ne yapıyor? Yukarı çıkacak.
Abin ölüyor.
Hızlı gel.
Çatışmanın ortasında abi ha.
Bekle, öldün mü?
Yok. Ninemi ziyarete gittim.
Şimdi bakalım.
Şimdi. Tabii oyun bize öyle beleşten para vermiyor. Bu brand bitmeli. Eğer oyunu severseniz tam olarak. Tabii yeni başladığımız için 25 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Yani 25 like'ı da atabilirsin. Nerede lan bu arabalar?
Şimdi benim salakko abimin yanına gidiyoruz. Şimdi benim bu bölümde amacım
357 metrede, 357 metreden vurdum sniper'la.
Ya çok büyük bir şey başardın sanki. Evet, evet. Arkadaşlar artık kaçıncı kazamız mübarek olsun demeden yola çıkarsanız işte bunlar oluyor. Ne mi oluyor? Buradaki sniper'ı mesela göremezsiniz. Birinci kurbanımız. Adam orada NPC gibi dayanıyordu. Ben de onu öldürdüm. E yani? Anam. Araba gitti. Nerede lan bu?
Neden mi?
Nerede lan bu adam?
Adamı göremedim.
Bir tane sniper'cı var idi, bize vuruyordu. Bu arabanın kokusu taze doğranmış Seyit'e benziyor. Göbekli or adama. He, sen şimdi nane yemedin mi? Ula bana bakın, kalkarsansa birinizi öldürün. Arkadaşlar galiba bu maç çok uzun sürecek. Kazamız mübarek olsun demeden yola çıkarsanızsa bir helikopter kazası bile görebilirsiniz arkadaşlar. %100 garantimiz var.
Oldu da. <laughs>
Ula ben sana demedim mi?
Adamı 156 metreden vurdum.
Allah Allah, neden acaba? O ne? Hih! Adam bize sıkıyor. Hücum! Ula abim salak mısın sen? Ne vurmuyor? Dırrrr, arabanın canı az kaldı. Abim de aşağıdan savunma yapıyor.
30 tane adam bir adamı vuramadılar.
Çünkü adam sana füze gönderdi o yüzden. Bu arabayı patlatayım da yenisini alamaz.
Canım da gitti ya.
Ben sen canını doldurayım mı?
İstemem.
İstersin istersin.
Teşekkürler. Nereden vurdu bana? AVM canavarı.
Bir tanesini gördüm, duvarın arkasında saklanıyor ve beni füze manyağı yapacak.
Abi yardım et. Adam füzeyle bana saldırıyor. Lan bu ne?
Nerede?
Abi bir saniye abim. Burada yanlış.
Nerede?
Orada duvarın arkasında işte. Kör müsün evladım?
Öldürdüm.
Heh, aferin.
Öldü.
Ne diyorsun? Bunu kim öldürdü? Ben neden leşi burada? Şimdi ben olay yerine gidiyorum. Tamam artık arabanın leşi de çıktı, beşi de çıktı. Abi bir tanesi geliyor.
Görüyorum, gittim şimdi.
Ben buradayım.
İşte geliyor.
Özel olmayan özel harekat. Arkadaşlar şimdi ben buraya fazla yaklaşmamalıyım. Çünkü oyun beni onlardan birisi sayıyor ve beni hak rahmetine kavuşturuyor.
Nereye gittin ki sen?
Bir tane araba vardı ya. Onun ya.
Ben ne bileyim.
Abi ben senin yapacağın şey... Lan. Arabam köyde uçuyor yoksa... Ha benim ekranım öyleymiş. Abim lazım değilim artık. Vurdum. S vurdum. Ben de bilmiyorum kim öldürdüm. Arabanı da patlattım, yanında birisi varmış, o da öldü. Abbemiz de o yüzden ölmüş.
Ölmemişim.
Hayır sana demiyorum, başkasına diyorum. Bir tanesini gördüm abbam. Ula burada çarpışan arabalar sürüyorlar arasını. Dın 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 dın. Dikkat dikkat buradan oley. Şimdi arkadaşlar benim abimin maşallah 9 9 90 bini var. Benim ise yani oyunu teze başladığımda 3 binim var. Şimdi bakalım.
30.000 olur o.
Daha 30 bin olsun. Şimdi bir tane adamımız.
Her oyun uttukta 30.000 veriyor değil mi?
Evet.
Aa, bakacağım skorlara.
Abi sen skorun leş gibi.
Skorda öldürmeler, uçmaklar.
Abi en birinciyim.
Bir defa ölmüşüm. Kederi ne lan?
Nerede lan bu?
Ben de bilmedim.
Kaydarı kim ula? Evet, şimdi diğer oyuna geçiyoruz.
Yani ne kadar kazandım mı öyle bir şey galiba ben ona.
<clears throat> Evet, ben maviyim.
Geldim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Dispa kardeşimiz geliyor. Dispa kardeşimiz. Dispa kardeşimiz nerede?
Gidelim.
Beni bekle.
Lan.
Ulan ya.
Lan. Ne söylüyorsun lan? Sana ne oluyor lan? Sana ne oluyor lan?
Tamam abim boz. Tamam abim bak yeniliyoruz.
Ne oldu lan? Bekleyin bakayım, sniper'cı var.
Arkadaşlar sniper'cı varmış.
Aa, üstüme binmeyin.
<clears throat>
Öldüm.
Yine kardeşimizi çözüyoruz. Evet arkadaşlar abimiz girdi.
Neredesin?
Şimdi biz de özel harekata gidiyoruz. Allahu Ekber deyip. Hadi biner misiniz Seyit Bey?
Bekle.
Ben bir tek senin için hazır hale hareket Rafael ile birlikte konuşmayı öğreniyorsunuz arkadaşlar. Hadi sık abi sık. Sana güvenebiliyorum. Adama da sık, kendine de sık. Burada bekliyoruz ama. Adam zaten ölmüş. Ölmemiş. Adam beni blöf yapıyor.
Biraz ilerle ilerle bekle. AVM tüfeğimle AVM VM.
AVM la aslında. AVM diye silah ilk kez görüyorum. Şahsen.
Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Dors ne lan?
Ben de birisine isabet ettiremiyorum.
Dors.
Ne doğrusu?
Dors. Ben öldüm ya.
Bu
Safut 46.
o ne biçim bir at?
Safut ne lan?
O ne biçim bir at?
Patates mi lan bu?
Harbiden soruyorum, o ne biçim bir at?
Öldün mü?
Yok, ben senin gibi yeteneksiz değilim.
Sensin lan yeteneksiz.
Biz kardeşimizin burada gelmesini bekliyoruz.
Çekil lan.
Evet arkadaşlar, kardeşimin kokusunu aldım çünkü geldi. Sen de buraya kadar abi.
Abim gel bir roket atarlar takımına bir bakayım. Abim helikopter sürmeyi sen ne zamanlardır biliyorsun?
Öldüm.
Ben sana ne dedim?
Öldüm.
Helikopter kazasından yok dive.
Arkanda adam var. Var var.
Ha ha.
Güven bana güven.
Güvenmiyorum.
Güven diyorum.
Ula harbiden varmış.
Snapchat'ten de sileceksin. Mavi uçan kuştan da sileceksin. Bir türlü tutturamadım ya. Bekle beni. Piksel adam piksel.
Abi ölüm. Abi ölüm. Eşhedü inna ilahe illallah ölüm.
Anam o ne ya?
Bunu içer. Sen burada adam öldürebilir mi?
Domates mi attın?
Şahin'e bak sen. Niye? Aman Allah kahretsin. Ha ben neden canım az öncedendir beri az.
Hay senin.
Adamlar korkusundan çıkmıyorlar. Bir türlü burada.
Safut 46. Sinema.
Ulan nerede o?
İkinci defadır ki ölüyorum.
Bir saniye lan düşündüğüm.
Lan bekle.
Lan bir saniye düşündüğüm yerde mi? Ben şimdi onu bıçak manyağı yapmıyorum. Bu değil.
Öldün mü?
Hayır. Ben senin gibi hemen ölmeyeyim. Nerede abi? Adam yok abi.
Yok bu safa yok. Safut 46. Seni bekliyorum.
Abi sen kayta bakırsın kendin. Bir tane adam çalılıkların arkasına saklanıyor. Bu mu lan? Bu adam değilmiş. Yok daha neler. Oradan da göreceksin sanki.
Aa, vuruyor vuruyor.
Kim? Mehmet Güllü Karaklıcı mi?
Bilmem.
Belki de olabilir.
Kim vurdu onu bilmiyorum.
Orada.
Ne?
Gördüm ben. Gördüm.
Nerede? Onu gördüm. Öldü. 12.000 YTL.
Ben bir bok görürsem artık.
Kardeş sen kimsin ya?
Ben Zübeyir Kalkoş.
Kalkma evladım otur.
Tamam öğretmenim. Arkadaşlar ben bir kayda bakıp geliyorum. Ölmezsem artık.
Kim vuruyor lan? Vurmayın bana.
Arkadaşlar biraz da oynayak diyeceğim.
Hücum. Tattırdı, tattırdı, tattırdı.
Bence oynayak. Oradan orada
Ote ote.
adamlar Şahin.
Füzediler galiba. Ben adamı gördüm ve sinsi yılan gibi gidiyorum avlamaya.
O ne değmedi söyleyeceğim. Gel. Gidiyoruz kıyamete. Amine. Abi ben yan kamerada bir tane adamı yan pozisyonla öldürdüm lan. Öldürdüm lan.
Bu mu ya o yaşıl kıyafetli Muhittin abi.
Sözüm. Şimdi ben sen müttincileyeceğim. Abi nereye gidiyoruz?
Muhittin abinin yanındayım ya.
Ben başkasını takip ediyordum. Annem her zaman söylerdi ki başkalarını takip etme oğlum. Yoksa takipçi olursun. Ama ben YouTuber olmak istiyordum. O ne? Hiçbir şey. Hücum, çok gitme ölürsün. Şimdi bir adam bekliyoruz. Lan. He 2 saattir kamera modunda harbiden şarjörümü dolduruyor. Bu kim? Abi koru beni. Arkamdalar adamlar. Hem de hiçten saydım. Hayır bunlar demiş. Lan ne oldu lan ben? He kameram. Füzeci biz füzeci gibiydim o zamanlar. Tabii hala küçüklüğümdeydi. Hayır yani derseniz ki ben küçüklüğümde bu oyunumu oynuyordum. Hayır, Roblox oynuyordum. Tam 5 yaşımda. Evet, böyle bir salak gençlerimizin olması gurur verici. Şimdi burada bir tane NPC'miz var. Dona dona hareket ediyor. O yüzden de benim insanları öldürmem. Git buradan. Ulan adam hile mi açmış ne yok? Hasar verdim. Bu da bir oha. Yuh.
Ne yapıyorsun lan?
Kolumdan kırdı.
Kim diyor lan? Senin kafana tüküreyim. Beni mi vuracaksın ya? Küçük ufak. Şişte geliyor.
Evet, ikimiz de öldük o zaman. Seyit Bey, arabaların arasına gelebilir misiniz? Seninle bir söz konuşacağım.
Geliyorum.
Evet, neredesin?
Geldim.
Kapanışı yapmalıyız. Neredesin?
Buradayım.
Evet, sahne arkasında biz.
Lan çekil lan.
Oğlum.
Senin kafanı
Ya tamam gel gel. Gel sakin ol pis pis. Neredesin o?
Buradayım.
Hadi bir tane bitiriş yapacaktık. Evet arkadaşlar, videonu beğenmeyi ve Seyit beğenmeyenleri vuracağına söz vermiş. Yani beğenin Seyit'in elinden kurt. Daha takipçilerim yok. Hayır hayır, o kadar fazla. Tamam arkadaşlar, kısası bay bay. Zaten kazanıyorduk. Kazanınca da ne olduğunuzu biliyorsunuz. Bay bay, sağlıcakla kalın. Ne yaparsanız yapın. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.